Merhaba, sekiz Aralık saat altı kırk ikide Merkür Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Merkür Jüpiter üçgen transiti iyimserlik ve iyi haberler getiriyor. Araştırma, çalışma ve sosyalleşme tercih edilir ve bu iyi içgüdüleriniz geleceğe yönelik ve olumlu düşünceniz nedeniyle plan yapmak için en iyi geçişlerden biridir. Bu aynı zamanda ofisinizden hayatınıza kadar her şeyi temizlemek ve düzenlemek için de ideal bir zamandır. Bir yol, yolculuk planlamak veya yola çıkmak, özellikle de uzun mesafeli seyahatler tercih edilir. Açık fikirliğiniz ve ilerici bakış açınız genel bilginizi artırmanızı ve ufkunuzu genişletmenizi sağlar. İş anlaşmaları yapmak, müzakerelere girmek ve sözleşmeler imzalamak için ideal zaman. Bu aynı zamanda tüm yasal konular için de iyi bir zamandır. Bu mutluluğunuzu ve memnuniyetinizi artıran iyi şansla çok şanslı bir zaman olabilir. Kendinizi hayır kurumlarına veya insan hakları örgütlerine yardım ederken de bulabilirsiniz. Sosyal aktivitelerinizin artmasıyla çok çeşitli insanlarla tanışabilirsiniz. Arkadaş edinmek kolaydır ve karşı, karşılıklı fayda sağlayan arkadaşlıklar kazançlı olabilir diyorum. Hoşça kalın.